Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Cümleten herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün size gözeneklerle ilgili bir tarif vereceğim. Ben e, dışarıya çıkarken çok makyaj yapıyorum ve günlük dışarı çıktığım için gözeneklerim iyice büyümüştü. Benim gözeneklerim gözümün alt tarafı bu kısımda ve burnumun üstünde aşırı derecede vardı. Ve siyah nokta problemi çekiyordum aynı şekilde burnumun kenarlarında. Ee, yağlanma da aşırı oluyordu. Bununla ilgili e, bir tarif buldum. Bunu da uzun süredir deniyorum. E, gerçekten de çok memnun kaldım. Bunu sizlere anlatmak istiyorum. Ama önce şundan bahsedeceğim. E, bu maskenin ismi domates maskesi. Ben bunu sade şekilde uyguluyorum ama bunun farklı iki şekilde daha uygulanma şekli mevcut. E, nasıl uyguluyorum derseniz, ben genelde bütün maskelerimi e, gün sonu vaktim olmadığı için gün sonu uyuyacağım vakitten önce uygulayıp kuruduktan sonra yatağıma geçiyorum. Bunu da önce ben şöyle bir orta boy bir domates alıp e, çatal yardımıyla şöyle deliyorum ki bu domates hani bir kullanımlık olmasın, daha çok bunu kullanayım diye. Deldikten sonra bunu böyle sıkarak yaklaşık on damla kadar sıktıktan sonra bu yeterli. Bu kadar yeterli. Görüyorsunuz domates hala fazla şekilde mevcut. Bunu dolaba aynı bu şekilde koyuyorum. Sonra bu olan bu kadarcık su yetiyor. Şöyle göstereyim size, gösteremiyorum daha doğrusu. Şöyle bakarsanız bu bütün yüzünüze yetiyor. Günlük uyguluyorum ben bunu. Bu ne işe yarıyor derseniz gözenekleri küçültüyor. Komple kaybetmese bile küçültüyor. Belki çok az bir gözenek probleminiz varsa komple de kaybedebilir. Sonra burnunuzun üzerindeki siyah noktalara iyi geliyor. Benim şu an siyah noktam hiç kalmadı. <clears throat> Sonra bunun içinde E ve C vitaminleri var. Bir de K vitamini vardı yanlış hatırlamıyorsam. E vitamininin yenileyici bir özelliği var biliyorsunuzdur. Bunun içine başka nasıl kullanabilirsiniz? Bu karışımı yaptıktan sonra bir iki damla içine limon sıkabilirsiniz. Veya onu sıkmak istemezseniz birkaç, nasıl diyeyim, bir çay kaşığı kadar zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Bu sade şeklinde bile cildinizi nemlendiriyor. Gözenekleri küçültüyor ve e, siyah noktaları ortadan kaybediyor.
Başka bu konuda demek istediğim, yüzümü işte önce yıkıyorum. Ee, yüzümü bir peçete yardımıyla kuruladıktan sonra bunu yüzümün her tarafına, gözüme fazla yaklaştırmadan uyguluyorum. Zaten bir iki dakika içinde bu kuruyor yüzümde. Hafif bir kaşıntı yapıyor böyle. Ee, nasıl diyeyim? Hani domatesin e, asit bir yapısı var ya. O biraz kaşıntı yapıyor. Zaten birkaç gün o sorunu yaşıyorsunuz. Ondan sonra cildiniz alışıyor buna. Bu arada domates çok güzel koktu. Orucum bu arada. Tutanların da inşallah Allah kabul eder oruçlarını. İşte başka ne diyeceğim bu konuda? E, sivilce problemi olan yerlerinizi de sürebilirsiniz. Küçük e, ölçekli sivilcelere de iyi geliyor. Akne oluşumunu önge, ön, önlüyor. Cildinizi nemlendiriyor. Gözeneklerinizi küçültüyor ve siyah noktalarınızı azaltıyor. Benimkini yok etti. Çünkü benim burnumda vardı siyah nokta. Başka ne diyebilirim bu konuda? Ee, işte çok aşırı içinizde makyaj yapanlar varsa bu karışım gerçekten ona iyi gelecektir. Bir de şimdi alta belki yorum yazanlarınız olacak. İşte domatesin asit yapısı var. Domates zararlı değil mi? Kardeşim sen yüzüne tanımadın bilmedin bir sürü kozmetik ürün sürüyorsun. Bunun nerede üretildiğini bilmiyorsun. İçine ne konulduğunu bilmiyorsun. Tamam, arkasında bazı şeyler yazıyor da tutup geliyorsun, yok domates şöyle zararlı, yok aloe vera şöyle zararlı, yok limon şöyle zararlı. Bu Allah'ın doğal toprağında yetişen bir ürün. Yani senin aldığın kozmetikten daha ne kadar zararlı olabilir ki? Yani e, ne olabilir diye düşünüyorum. Doğal bir şey denedim, ben memnun kaldım. Dediğim gibi memnun kaldığım şeyleri sizinle paylaşacağım. E, bu konuda başka diyeceğim bir şey yok. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kısa tutmak istedim. Fazla da uzatmaya gerek yok zaten. Dediğim gibi temiz cildinize uygulamayı unutmayın. Ben yatarken uyguluyorum. Siz gün içinde de uygulayabilirsiniz. Yaklaşık yedi sekiz saat uyuyorum. Yani o kadar süre yüzümde kalıyor. Sonra uyanınca ılık suyla temizliyorum. Ben havlu kullanımını da bıraktım bu arada. Size de tavsiye ediyorum. Çünkü havluda ölü deri ve bakterileriniz kalıyor. Günlük yıkayamayabiliyorsunuz. O yüzden kuru selpak, peçete, onlarla yüzünüzü silmeyi unutmayın. Umarım memnun kalırsınız. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bir de abone olursanız çok sevinirim. Bir de like atın. <laughs> Hoşça kalın, sizi seviyorum. İyi seyirler.